Bir binanın bodrum katında yangın çıktı. Biri bebek, altı apartman sakini evlerinde mahsur kaldı. İtfaiye erleri onları kurtarmak için teyakkuza geçti ve binayı tahliye etti. Ama işleri bitmemişti. Yangın yüzünden birbirlerine giren komşuları ayırmak da onlara düştü.
Önce yangın, sonra kavga çıktı. Can pazarının yaşandığı binanın sakinleri yangını bırakıp kavgaya tutuştu. Elazığ'da bir binanın bodrum katında yangın çıktı. Biri bebek, altı apartman sakini evlerinde mahsur kaldı. Olay yerine hemen ekipler yönlendirildi. Dumanın kapladığı binaya girmek kolay olmadı. İtfaiye ekipleri bodrum katın penceresinden ve bina girişinden yangına müdahale etmeye çalıştı. İtfaiye ve sağlık ekipleri bodrum katın küçücük penceresinden mahsur kalan birine müdahale etmeye çalıştı. Üst katta mahsur kalan bebekli bir aile itfaiye merdiveniyle kurtarıldı. Ambulansta ilk müdahale yapıldı. Yangının çıktığı bodrum katta kalan bina sakini de sağ salim kurtarıldı. Ancak dışarı çıktığı sırada saldırıya uğradı. O da karşılık verince ekipler yangını bırakıp onları ayırmaya çalıştı. Polisin araya girmesiyle kavga daha fazla büyümedi.